İstanbul'un Saklı Gemileri isimli seramik sergisi sanatseverlerle buluştu. Sergide imzası bulunan Necati Badem, Marmaray metro kazıları sırasında çıkarılan eski gemi batıklarından esinlenmiş. Nakkaş Sanat Galerisi'nde yaklaşık 1500 yıllık Bizans sarnıçlarının içinde yer alan sergi meraklılarını bekliyor.
2005 yılında yapılan Yenikapı metrosu kazı alanındaki çalışmalar sırasında Theodosius Limanı bulunuyor ve bu limanın içerisinde 37 adet batık gemi bulunuyor. Yani 2005 ve 2014 yılları süresince zamanla 37 adet batık gemi bulundu. Bu kazı alanı yaklaşık 56 bin metrekarelik bir alanı kapsıyor. Ve ne kadar derine inersek o kadar eskiye gidildi. Deniz seviyesinden 6,5 metre altta 8500 yıl öncesine ait ayak izleri ve mezar taşları bulundu. Bu da dünya tarihini değiştirdi diyebiliriz. O yüzden dünya tarihi açısından ve bizim için çok önemli bunlar. Yani biz şu anda 8500 yıllık şehirde yaşıyoruz. Bunlar beni çok heyecanlandırdı ve bu çalışmaları yapmaya karar verdim. Çalışmalar yaklaşık 2,5 yılımı aldı. 1000'in üzerinde kırık ve sağlam amfora yaptım. 100'ün üzerinde sır denemesi yaptım. Ve ortaya 23 tane çalışma çıkardık. Form olarak birbirlerine yakınlar, birbirlerine benziyorlar ama isim olarak birbirlerinden ayrılıyorlar. Yani renk olarak birbirlerinden ayrılıyorlar. Ben daha çok ülkemiz coğrafyasındaki antik şehirlere ve dünya sanat tarihine adını yazdırmış kişilere adadım bu sergiyi, buradaki çalışmaları. O yüzden isimlerini öyle verdim. İsimlerde Teos var, Osman Hamdi var, Miro var. Yani bu kültür mirasları sadece bize ait değil. Bu tüm dünyaya ait.